Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte My Summer Car oyununa nasıl mod kurabileceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle web tarayıcınızı açıp My Summer Car mod loader indir diyorsunuz. Veya ben size linki bırakırım açıklamaya. Buraya girip bir tane hesap oluşturmanız gerekiyor kısaca. Hani güvenilir bir site, hiçbir şekilde virüs sıkıntısı yaşamazsınız. Ben kendim kullanıyorum şahsen. Buraya geldikten sonra msc Mod Loader'ın manuel indirme kısmına tıklıyorsunuz. Buradan yavaş ama bedava indirme moduna tıklıyorsunuz. Hiç para vermenize gerek yok zaten. Hani para vermenize gerek yok. İndirdikten sonra indirilenler klasörünüze şöyle bir dosya geliyor. Bunu çift tıklayıp açıyorsunuz. Hiç WinRAR'dan çıkarmanıza gerek yok. Buradan installer'ı açıyorsunuz direkt. Next diyorsunuz. Buradan benim oyunumun şeyini kırın diyorsunuz. Kurun. Buradan size tavsiyem olarak oyunun klasörünü seçin. Çünkü modlara oyunun klasörünü atmak daha kolay oluyor. Hem daha temiz oluyor. Select diyorsunuz. O direkt kurmaya başlıyor kendisi. Zaten çok kısa süren bir işlem. Hızlıca kuruyor. Kurduktan sonra zaten kurulum tamamlandı deyince tekrar kapatabilirsiniz. Bunlara evet yeniden çıklayın. Sonra da buradan My Summer Car'a tıklayıp istediğiniz modu indirebilirsiniz. Mesela ben popüler modlardan olan Better Cheat Box'ı indirmek istiyorum. Buradan tekrar manuel indirmeden evet diyoruz. Buradan yavaş indirme. Burada indi. Sonra gelip bunu açıyorsunuz. Bu burada arkada kalsın. Bunu kapatmayın. Buradan kütüphaneye ve My Summer Car'ın yerel dosyalarına göz ata geliyorsunuz. Buradan zaten mods kısmını göreceksiniz. Buraya gelip sadece bunu buraya atmanız yeterli. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Size nasıl kurulacağını gösterdim. Hani bundan sonra oyunu direkt açınca direkt modlarınız yüklü olarak gelecektir. Gördüğünüz gibi zaten update'in olduğunu söylüyor. Bunu yapmalı mısınız? Yani geldikçe yapın size tavsiye ama ben kurmayacağım. Bakın kurduğumuz mod da burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.